Merhaba arkadaşlarım. Daha önceki videomda da bahsettiğim gibi size cam dokunun saydamlığını nasıl vererek dekupe yapabiliriz? Bunu göstereceğim şimdi. Öncesinde hazırlamış olduğum pen tool kesimle gerçekleştireceğim işlemimizi. Pen tool'a seçtikten sonra pen tool şurada. Geliyorum Paths, C T R L tuşuna basıyorum, seçiyorum. Ctrl Shift I. Aktif ediyoruz tabii ki işlem yapabilmek için layer'ımızı ve bir tane çoğalttım layer'dan. Maske oluşturuyoruz. Ben bu ma- maskeyi tersine çevirmek istiyorum. Üstüne bir kere tıklıyorum. Ctrl I yapıyorum arkadaşlarım. Bu şekilde oluşturduk. Bu aşamadan sonra üzerine plaketimizin üzerine iki kere tıklıyoruz. Şuradan bakın şu beyazlığı yok edebiliriz. Ama çok sert bir geçiş oluyor. Ben bunu alt tuşuna basarak çektiğimde daha yumuşak bir geçiş olacak. Şu seksen üçte bırakmak istedim. Okey diyorum. Bunu dedikten sonra arkadaşlarım üzerine bir kere tıklıyoruz. Convert to Smart Object diyoruz. İşlemimiz gerçekleştikten sonra tekrar Paths'e geliyoruz. C T R L'ye basarak bir kere seçili tutuyoruz. Geldik. Şimdi bakın şu siyahlıktaki, e, siyah ayaktaki doku da gitti biraz. Arka background'u görüyoruz. Bunu sonrasında biz geri getireceğiz. Kement aracımı alıyorum. Alt tuşuma basarak şöyle seçme işlemini gerçekleştiriyorum.
Şurayı almayacağım yani arkadaşlarım. Sadece camı almak istiyorum. Camı aldıktan sonra tekrar bir maske oluşturuyorum. Üzerine bir kere tıkladım. Kontrol. Özür diliyorum. Bunu yanlış yaptım. <coughs> Bakın sadece camı seçtim. Select'e geliyorum. Select'ten Color Range. Üzerine bir kere tıklıyorum. Ve şuradan şunlar seçili olacak arkadaşlarım. Şöyle biraz yumuşatma verebilirim. Şurada bırakabilirim. OK dedim. Tekrar üzerine sağ tıklayıp buradan Convert to Smart Object diyorum. Tekrar birleştirdim. Biraz bilgisayarım kasıyor uzun bir işlem yaptığım için. Evet, birleştirdim. Alt layer'ın gözünü açtım. Üstüne tıkladım. Ben şimdi şu ayağı geri getirmek istiyorum. Şu şekilde. Bunu pen tool'la yaparsanız köşe yumuşatmalarını daha sağlıklı almış olursunuz. Doğrusu pen tool'la yapmaktır.
Evet. Seçimi gerçekleştirdikten sonra bir kere tıklayıp sağ tıklayıp feather diyorum. Bir feather veriyorum. Kontrol J ile çoğaltıyorum. Şu gözü kapattım arkadaşlarım. Bir fon atalım. Boş bir sayfa seçtik. Şöyle en alta attık. Ne renk diyelim? Şuradan mavi diyebiliriz. Bunda çok görünmedi. Siyah diyebiliriz. Evet, siyah da daha iyi görünecek. İşte gerçekleştirmiş olduk arkadaşlar. Kesilmesi. Ya da beyaz diyebiliriz. Beyaz diyelim. Hafif kırık bir beyaz. Evet. Ben şimdi buna bir de yansıma vermek istiyorum. Tabii şu ayakla camı da birleştirmem gerekiyor. En üste gelip kontrol E diyorum. Ayakla birleştirdim. Tek layer haline getirdim. Şimdi kontrol J diyorum. Yansıma vermek istiyorum. Kontrol T. Evet, dua ile seçiyoruz. Dedikten sonra şu rotate yüz seksen derece döndür dedik. Sonra şuna basıyoruz. Alta doğru getiriyoruz.
Bir kere daha dersek, heh, şöyle olması daha iyi olacak. Enter dedik. Evet. Buradan opasitesini kısabiliriz. Yansıma yapıyoruz şu anda. Şuna basıp Gradient Tool'a basıp şunu seçiyorum. Şu fonla aynı çünkü rengi. OK diyorum. Buraya atmamalıydık. Çok özür diliyorum. Şuna atmalıydık değil mi? Evet, buna atmalıydık. Bir de şuradan hangisini sildiğimi göremiyorum şu an. Evet. Şu üstteki alt yansıması olmuş oluyor. otuz beşte opasiteyi yüze getiriyoruz. Eğer düşükse. Tekrar şu Gradient'ı alıyorum. Bunu alta atalım. Buraya biraz Gradient atarak yansımamızı da gerçekleştirmiş, gerçekleştirmiş oluyoruz arkadaşlar. Şimdi bunun arkasına istediğiniz fonu atın. Ve hepsinde bu saydamlığını koruyacaktır. Ee, arka tarafı geçirgenliği sayesinde arka tarafındaki Background'u gösterecektir arkadaşlar. Bu şekilde hem saydamlık dekupe hem de alt gölge yansımayı en hızlı şekliyle ve basit şekliyle göstermeye çalıştım arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.